Bizim kente girdiğimizi kimse görmez. Ama herkes bilir bulutların insana duruşundan, dağların yolları bir silah gibi tutuşundan, saatlerin yağmurlara kurulduğu an. Bir şey kalmasa da olur her şeyi sırtladığımız evden. Denizi terk etmek, yeni bir denize yürümekle mümkündür. Geride bıraktığımız önümüzde durur. Gittiğimiz her yer eski evimiz olur. Kendimizi eksik yaşadığımızdan. Kalbimizden dışarı adım atmadık. Dağların ve ırmakların ezberden uzak çarpıntısıyla yaşadık. Elimize yakın bakan taşın suyla çarpımını görür. İz bırakmadığımız taşıdığımız leke olur. Unuttuğumuz her yer yeni evimiz olur. Kurtarılmaya ihtiyaç duyulmayan. Yanımızda ne müfreze ne mertebe, ne de sarık veya cübbeyle ezberletilmiş irade. Herkesin baktığı pencereden hakikat mı görülür? Taşıdığımız kalem sırra işaret olur. Yazdığımız her şey bir iç çukur olur. Kendimize dolmaya çalışan. Kan açar bir aşktan düşen çiçek en büyük kavganın geniş sayfasına. Dört nala koşarak bir şiir içimize bozkır büyütür. Durduğumuz vakit yorulduğumuz hikaye olur. Okunduğumuz her şey bir kana ses olur. Hiçbir zaman durmayacak olan. Bizim kentten gittiğimizi kimse görmez ama herkes bilir güneşin doğuşundan. Yolların dağları çiçek oluşundan, yağmurların saatleri terk ettiği an.